Evet sevgili arkadaşlar. Arabam çok kirlenmiş. Sağ olsun abi yıkıyor. Çok güzel köpükledi. Bir de yanmış arabanın içi. Aman Allah'ım. Vallahi. Oo. Evet arkadaşlar, Fethiye şu anda kırk dereceden fazla ve ben nasıl özlemişim, nasıl özlemişim bu sıcak havayı anlatamam ya. Omuzlarım yumuşadı. Ondan sonra ne bileyim psikolojikmen rahatladım. O kadar o kadar rahatladım size anlatamam. Güneş inanın şifa. Soğuk, devamlı soğuk, e, güneş görmemek insanı hasta ediyor. Ne olursa olsun gerçekten güneş her zaman iyidir. Bunun kıymetini bilin. Of of. Vallahi araba yıkandıkça ben ferahlıyorum. Oh mis gibi. Çok güzel. Hadi benim güzelim. Ferah ferah. Neyse. Ben geldim hemen kendimi Çalış plajında e, suya attım. Bir güzel yüzdüm. Oh, kendime geldim. Sonra ay vallahi ellerine sağlık bu abinin vallahi mis gibi mis gibi temizliyor. Oh. Yemin ederim ben fe- ferahlıyorum ya. <laughs> Araba yıkandıkça ben ferahlıyorum. Hakikaten ben serinliyorum. Neyse, Fethiye'den herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Ee, ben bolca sıcağa, bolca güneşe inşallah doyacağım burada. Hepinizi öpüyorum, sevgiler. <laughs>